Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi dostlar ayt matematik artı 15 net kesin dedik. Arkadaşlarım bakın çok fazla hani videonun altına yorum atıyorsunuz yani hocam 10 net nasıl yapabilirim, 15 net nasıl yapabilirim gibisinden. Ben de sizlere en azından burada konu başlıklarını yazacağım. Bunlarda kaç tane soru geldiğinde yazacağım. Sen de buna göre gençler planlama programlama yaparsan, yani bunları yazdıktan sonra, öğrendikten sonra bu konulara ağırlık vermezsen inan 15 net daha yapamazsın. Önünde az zaman kaldı. Bu az zamanda da olabildiğince akıllı çalışacaksın. ÖSYM'nin en çok sorduğu konuları çalışacaksın. Tamam mı? Ben şimdi AYT matematikten daha önce olsaydı hemen türev, integral, limit yapıştırırdım. Net derdim. Ama şimdi öyle bir imkanımız yok. Ondan dolayı ne oldu gençler? Bak bunun yerine nelerin önemi arttı? Onları konuşalım. Logaritma önemi arttı. Trigonometri önemi arttı. Diziler önemi arttı. Fonksiyonlar önemi arttı. Polinomlar önemi arttı. İkinci derece denklemler, parabol eşitsizlikler, onları bir konu gibi görüyorum. Orada en az 3 tane 4 tane sorunuz var. Önemi arttı. Tamam, onu üçlü kombinasyon diyorum hani. Eşitsizlikler, parabol, ikinci der. Önemi arttı. Bu konular arkadaşlar hepsi birbiriyle ilişkili, bağlantılı. Sen eğer şuradan ikinci derece denklemler, eşitsizlikler, parabol, ardından fonksiyon, ardından polinom, ardından dizi, ardından logaritma, ardından trigonometri şeklinde gidersen süpersin. Bak ben buraya kaç tane konu yazdım? Bak çok da fazla konu yazmak istemiyorum arkadaşlarım. 1, 2, 3, 4, 5. Şunu da 2 konu diyorum ben. Kolay en azından çalışmak. Şurada 7 tane konum var. Bu 7 tane konudan sonra 20 yakın soru gelecek. Trigonometriden benim tahminim 5-6 soru gelebilir. Dizilerden 2-3 soru gelebilir. Logaritmadan aynı şekilde 2, 3, 4 tane gelebilir. Şimdi gençler bakın hani ben sana şöyle kesin bir şey diyemiyorum. Hani şundan 4 tane soru gelir, bundan 3 tane soru gelir diyemem. Çünkü 10 tane soru çıktı oradan. O 10 tane soru yerine sana soru soracak. Hani bunu nasıl paylaştırır ben bunu bilemem. Ama en gerçekçi somut örnek nedir dostlar? 2019'un AYT sınav sorularını alırsın. Hangi konudan kaç tane soru geldiğine bakarsın. Onlar garanti dersin. Yani trigonometriden geçen sene 4 tane soru geldiyse bu sene de en az 4 tane soru kesinlikle gelecektir. Bu türev integral limiti çıkardıktan sonra, tamam mı dostum? Oradan bakacaksın. En çok seri gelen konuları yazacaksın. Ve şuna dikkat edeceksin. ösym amca biliyorsun matematikte çok fazla konu olduğu için bazı konuları her yıl sormuyor. Hani bunu biliyorsunuz. Bunun bak mesela binom. Ben mesela bu sene binomdan bir tane soru bekliyorum.
Ama bir tane soru gelecek diye de yani buna ayıracağım zamanı ben logaritmaya ayırırım. Daha çok soru gelecek biliyorum. Hani benim demek istediğim anladınız değil mi gençler hani? Permütasyon kombinasyon olasılıktan evet 4 ya da 5 tane soru gelecek. Ben de öyle düşünüyorum, haklısın. Senin permütasyon kombinasyon olasılığa ayıracağın zamanı ben diziler, logaritma ve yani hadi fonksiyonlar diyeyim bitiririm. Ne yaparım? O zaman diliminde daha fazla net yapmak için uğraşırım. Gençler bu konuları bilmeniz gerekiyor. Bunlar bizim için baba konular. En önemli konular. Bunları lütfen bilin. Bunları yazdıktan sonra da hemen program yapıyorsun. Diyorsun ki ben birinci hafta trigonometri çalışacağım. Önde 50 gün var. Sallıyorum, tamam mı? 30 gün var. Bilmiyorum. Öndeki gün sayısına kadar hemen bunları bölüştürüyorsun. Sen bak şunu yaşama, şu korkuyu yaşama. Ya ben sıkıştım, diziler nasıl yapacağım? Böyle stres oldukça sanki dizileri hiç bilmeniz aklınıza gelecek. İşte buna mehal vermeyin kendinize. Sen bunları biliyorsun. Çıkmış sorular çözüyorsun. En önemlisi de bu gençler. Sen diziler konu anlatımında bilmen gereken formülleri yazdıktan sonra çıkmış soruları çözmen daha doğru olacaktır. Bütün diziler sorularını çöz. En faydalı, en verimli kitap çıkmış sorulardır. Sınavı kim yapıyorsa onun kitabı en iyidir. Benim kitabım en iyisi mi? Hayır. AY'nin kitabı en iyisi mi? Hayır. En iyi kitap ösym amcanın sorduğu sorulardır arkadaşlarım. Ben de işte kanalımda o yüzden şu an ne yapıyorum? ÖSYM'nin kalıplaşmış sorularını çözüyorum. Bundaki amacımız bu. Tamam mı dostlarım? AYT'den 15 neti bu şekilde çok rahat bir şekilde yaparsınız. Bu konular arkadaşlarım. Bu konulara ağırlık vereceksiniz. Bu konulara göre plan program yapacaksınız. Ben yerinizde olsam kendim mesela hepinizin bu konuyla ilgili bir bilgisi vardır. Ben öyle düşünüyorum. Hiç kimse sıfırdan böyle bir net sayısı istemez. Sadece sınavda bu konulara çok fazla ağırlık vermek için mesela logaritmadan %70'ini öğrenmiştir. Trigonometriden işte %60'ını, dizilerden işte %40'ını, hani örnek veriyorum hani yarım yamalak yapmayın. Senin bilmen gereken belli başlı yani yerler var. Sen şimdi sallıyorum fonksiyonlardan ters fonksiyon nedir almayı bilmiyorsan ya da bileşke fonksiyon nedir almayı bilmiyorsan, örnek veriyorum ya da örten fonksiyon ne demek, bir grafik üzerinde örten fonksiyon olup olmadığını anlayamıyorsan sıkıntı. Tanımı çok kolay arkadaşlarım. Örtecek. Bak örtecek. Bunları zaten ben konu anlatımında anlattıydım tek tek. Mantığını anlattıydım. Nasıl gelmesi gerektiğini kısa yolların hepsini size öğrettiydim. Lütfen ama lütfen bir şeyi öğrenirken ezber yapmadan mantığını kavrayarak çalışın. Lütfen gençler bak 25 dakikadaki ben fonksiyonel konu anlattım işte ben aslında bu yüzden yaptım. O konunun en önemli yerlerini seçtim. Bilmem gereken yerleri seçtim. Artık soru çözmeye hazırım dedim. Soru çözmeye başlayacağım dedim.
Tamam mı dostlarım? Bu konulara ağırlık veriyorsunuz. Bu konularda istediğinizi seçin. Çıkmış sorular hani çözün. 15 net rahat yaparsınız. İnanın zaten ösym amca benzer sorular soruyor. Bir de hani AYT deyince böyle matematik hocam zor mu gelecek? Ben sana bir şey söyleyeyim mi kendi görüşümü? TYT matematiktense ayt matematik çalışmak hem daha kolaydır. Bence hem daha kesindir. TYT matematikte gençler biraz daha nasıl diyeyim geniş düşünmen gerekebilir. Soru tarzı olarak daha fazladır. Ama AYT matematikte hem soru sayısı tarzı azdır hem de kesindir, nettir. Biliyorsan çat diye yaparsın. Formülü yazarsın, soruyu bitirirsin. Ama TYT matematikte gençler senden öyle bir şey beklemez. Ha, o tarz sorular var mı? Var ama biraz daha için içine senin düşünceni de muhakeme gücünü de katabilir. Tamam mı dostlarım? Yeri gelmişken şunu da söyleyeyim size dostlarım. ösym amca biliyorsun ben bununla ilgili video çekmedim de kusura bakmayın gençler. Kazanım soruları yayınladı. Hani bu bayağı bir güzel sorular yayınladı. Ben baktım mesela logaritmaya falan baktım. Yani günlük hayattaki yani gençler böyle o kadar güzel soru yazmışlar ki. Kaç tane? 24 tane mi neydi? 22 tane miydi? 24 tane mi neydi? Şimdi onları çözmek istedim. Gençler orada şekilli sorular olduğu için hani o yüzden çözemedim. Şimdi ben tablet aldım size sırf bu tarz soruları çözebilmek için. Yanlış anlamayın gençler, kalemim yok. Hani o soruları benim bu şekilde kendi el yazımla çizmem, anlatmam hem sana görsellik açısından çirkin olacaktır. Hem de ben çok fazla zaman kaybedeceğim. Açıkçası bu. Benim bir tane soru yazmam en az 5 dakikam alacak. Yani gençler ve alacak ama bir de sana istediğimi veremeyeceğim. Hani ondan kaynaklı gençler hani o tarz soruları ben şu an çözemiyorum. Hani çözememdeki sebep bu. Çünkü gençler ama şimdi sokağa çıkmaya yani yasa Antalya'da yaşıyorum ben. Bitecek galiba. Bir de AVM'ler açılacak bizim gençler burada. Yani her yerde açılacak galiba muhtemelen de. İş orada o konuda dikkat edin dostlar. Kendinize bir zarar vermeyin. Allah korusun hani süreçte bir de hasta hasta sakın olmayın. Allah korusun inşallah olmazsınız da. O zaman gençler hemen kalem alacağım ben. O kalem aldıktan sonra inşallah o zamandan sonra çözmeye başlayacağım. Hani bu konudaki isteğinizi biliyorum. Yorumlarda okuyorum gençler. Hani merak etmeyin, hani kendimden kaynaklı sıkıntılardan dolayı çözemediğim için anlatamıyorum. Tamam mı dostlarım? Hani sizden kaynaklı değil. Tamamen benden kaynaklı, yani yorumlarınızı falan okuyorum. Zaten ben sizin isteğinize göre ben burada 45 bin yakın bir aileyim. Sizlere göre ben müfredatı planlıyorum. Hani kanalımı planlıyorum. Sonuçta benim takipçilerim sizlersiniz. Evet, başka kanallarda abone olup izleyen var mıdır? Vardır ama ben sizin videonun altına gelen yorumları ona göre video düzenliyorum. Sonuçta ben şunu biliyorum kardeşim. Ben hizmet ettiğim kişiler sizlersiniz. Sizler ne diyorsanız, sizlerin eksiğinizi ben ona göre planlıyorum. Benim örnek vereyim. Gençler açık söyleyeyim size. Benim fonksiyonların çıkma soruları çözme gibi niyetim yoktu. Hocam işte o çıkma soruları çözün, fonksiyonları yapamıyoruz. Ya bir baktım fonksiyonu aşırı böyle bir fonksiyon yazıyorsunuz. Ya dedim ben de en azından fonksiyon kolaydır. Hani zor, çok da zor bir konu değildir. Ya dedim şaşırdım hani böyle yani neden böyle dedim istekte bulundular.
Çıkmış soruyu anlatayım dedim. Bunları bir yayınlayayım, çözeyim dedim. Zaten onları ben testine çözmüştüm. Gençler birleştirdim. Hemen hepsini yaptım tek video şeklinde. Faydasını gördünüz zaten. Çünkü niye? Sen abuk zubuk soru görmedin orada. ÖSYM'nin çıkmış sorularını gördüğün için mantıklı geldi, faydalı geldi. Arkadaşlar bazı yayınlar var. Fonksiyondan bir soru yazıyor. Yani ÖSYM'nin tarihinde öyle bir soru sorulmamış. Sen neden öğrenciyi kasıyorsun ki? Yani sırf işte şu kitap zor soru soruyor, şu kitap iyi dedirtmek için. Gençler <laughs> öyle bir şey yok. Sen akılcı olacaksın. Her zaman ben bunu diyorum size. Gençler bakın ben de yarın soru yazacağım. Hani belki sana ben bunu o zaman kendi kitabım olduğunu dahi diyeceğim. Çıkma soruları çözeceksin ilk önce ya. Bu açık ve net yani hani. Ben tamam ben soruları çıkmış soruya göre plan yazacağım. Ha, ben sana gelip de fonksiyonlardan o şekilde abuk yani gelmekle soru yazmam zaten. Ha, merak etme göremezsin zaten ama yine de ben şunu derim sana hani. Öncelikle çıkma soruları çözmen gerekiyor dostum. Hani bu bir gerçektir yani. Sınavı kim sınavı ben yapıyorsam ösym amca bana derse Çetin bu sene sınavı sen yap. Ha ben derim ki gel benim sınavımı çöz. Benim sorularımı çöz. Çünkü benim bakış açım bellidir. Benim tarzım bellidir. Sonra gençler bak bu kadar farklı yayın olması, bu kadar YouTube'da farklı farklı kanalların olması sebebi bu. Ben sana konuyu başka şekilde anlatırım. Öteki sana başka şekilde anlatır. Öteki daha başka şekilde anlatır. Hani insanoğlu da böyledir. Senin sınavını yapacak adam ösym olduğu için sen ösym amca kitaplarıyla ne yapman lazım? Haşır neşir olman lazım ki bu kalan süreçte mutlaka olmalısın demeye hakkınız var. Tamam mı gençler? Haydi bakalım bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.